Yeni videodan hepinize merhabalar. Evet, şimdi mutfaktayım. Dedim ki hemen bir video çekeyim. Unutmuşum yani, kaç gündür aklıma video çekmek gelmiyor. Maalesef ki ben korktuğum başıma geldi diyeyim. Hasta oldum. Burun akıntısı, boğaz ağrısı var. O da muhtemelen bir gün gece uyuyakalmışım mutfağı temizlemeden. O gece de saat 1.30 gibi gece kalktım. Hadi dedim mutfağımı pis bırakmayayım, temizleyeyim öyle yatayım. Temizledikten sonra da böyle bir soluklanayım diye şey yedim, karpuz yedim. O karpuz muhtemelen beni mahvetti. Ertesi günü boğazlarımın ağrısıyla uyandım. Bugün de ciddi anlamda burnum tıkalı. O yüzden çok fazla bir şey yapmadım. Bütün gün Aras okula bıraktıktan sonra dinlendim, yattım. Ama dedim bir videoyu açayım çünkü mutfağı temizliyorum. Hem dedim mutfak temizliğimi göstereyim, hem bugünün menüsünü göstereyim. Öyle bir video olsun dedim. Evet, hadi bakalım. Şimdi ben bir hemen göstereyim mutfağımı, sonra devam ederiz. Ocak kısmı bu şekilde. 3 çeşit yemeğimi bugün yaptım, ocağıma koydum. Çünkü eğer yemek yapmazsam zor olacaktı. Aras varken çok zorlanıyorum. Bir de hasta olduğum için ekstradan yorulmak istemedim. Burada mercimekli, soğanlı bir bulgur pilavım var. Güzel görünüyor. İnşallah tadı da güzel olmuştur. İlk defa böyle yapıyorum. Bakalım inşallah tadı güzeldir. Burada bir arpa şehriyeli domates çorbası var. Ama onu gösteremiyorum. Kaşığını çünkü attım yıkamaya. Burada da patates haşlama mı diyeyim artık. Öyle bir yemek var. Çok seviyoruz biz bunu. Normal su, sıvı yağ, tuz ve patates koyuyorum ve haşlıyorum. En son servis sırasında da üzerine sarımsaklı yoğurt ya da sade yoğurt yapabilirsiniz ve pul biber dökerek yiyoruz. Bu üç çeşit yemeğimi hazırladım. Saatlerimiz 4.30, Aras'ı almama 1 saatten az kaldı. O yüzden ilk önce buraları halletmem <laughs> lazım. Bulaşık kısmı da bu şekilde. Bir pazar alışverişi yaptım. Onu göstereyim. Aslında burada böyle göstermek de saçma oldu ama yarım kilo ıspanak aldım. Önümüzdeki günlerde ıspanaklı gözleme yapacağım. 1 kilo elma aldım. Şöyle karışık elma. 20 liraydı kilosu. Ispanağın kilosu kaç liraydı ya? Yalan söylemeyeyim de. 15 miydi? 20 miydi? 15'ti herhalde. Tam hatırlamıyorum ama. Muz aldım. Muzun kilosu 35 liraydı. Havuç aldım. Havuç, bunlar eski havuçlarım. Altta yeni havuçlarım var. 3 tane şöyle limon aldım. Tatile gideceğiz. O yüzden çok fazla böyle yük etmek istemiyorum yanıma hiçbir şey. Bir de salatalık aldım şöyle. Şöyle 3-5 tane de domates. Bunlar bizi bir hafta kadar idare etmesi lazım. Önümüzdeki hafta Allah nasip kısmet ederse tatile gidiyoruz sonunda. Bakalım. Bu arada dolabımın üstünü gördünüz mü siz? İlk defa gösteriyorum sanırım. Arasçığımın okulda yaptığı etkinlikler. Bunu geçen günlerde yapmışlardı. Bu var. Babalar Günü için yaptıkları ve Anneler Günü için yaptıkları.
Böyle. Çok seviyorum yani bunları dolabımda bulundurmayı çok seviyorum. Başlarda hepsini koyuyordum. Ama artık o kadar çoklar ki sığmıyorlar eve. Kutularda işte dolabın içinde muhafaza ediyorum. Bu arada Aras'a şu LC Waikiki'deki Igor benzeri olan sandaletlerden aldım. Tatil için bunların iyi olacağını düşünüyorum. Zaten uzun zamandır istiyordum bu tarz bir şey. Çünkü kaydırmasın, çocuk rahat etsin diye. O yüzden bunları bulunca aldım. 100 liraydı. Bunları sağ olsun kayınpederim ve kayınvalidem aldılar. Aynı zamanda bir tane de bornoz aldılar. Oturma odası çok dağınık değil bugün. Bu arada tatil için götüreceğiz diye ayarladığım bir şey var. Bu masa. Masayı göstereyim hemen size. Bu masayı BİM'den aldım. Fiyatı 49,5 liraydı. Ben otokoltuğunun üzerine koymak için bir masa arıyordum. Aslında böyle portatif masalar var. Sadece otokoltuğunun üzerine koyulması için. Fiyatlarına baktığımda 150, 200, 250, 300 öyle fiyatlar değişiyordu. Sonra arkadaşım bunun BİM'e geleceğini söyleyince kaçırmak istemedim. Neden bu iyi olacak bizim için? Çünkü yolculukta Aras'cığım birazcık huysuzlanabiliyor. Aslında gece yolculuğu yapmayı istiyoruz. Bakalım eğer gece yolculuğu yaparsak belki buna ihtiyaç kalmayacak ama tatile gittiğimizde orada da kullanabiliriz diye düşündüm. Burası bu arada ters kısmı. Yanlış tutmuşum. Şöyle çevireyim. Evet, şu an düzü. Ben oraya götürmek istediğim şeyleri koydum içine. İlk olarak bu kitabı götüreceğiz. Çizim kitabı Aras'ın. Yıkanabiliyor. O yüzden çok kullanışlı. Burada kalemleri var. Burada tamir seti var. Arabalarım bozuldu falan diye geziniyor evin içinde bazen. O yüzden onları tamir edebilsin diye oraya da bunları götüreceğim. Burada da oyun hamuru için olan malzemeleri var. İşte 4-5 tane oyun hamuru var. Bir de kesmek için tahtası bilmem nesi işte böyle şeyleri var. Ekstradan bir de demir arabalarını götüreceğim. Hot Wheels ve Matchbox arabaları var. Onları götüreceğim. Onun dışında tatile bir şey götürmeyi düşünmüyorum. Zaten tatil yapmaya gidiyoruz. Sadece evin içinde oyalanması için aslında bunları alıyorum. Çok dağınık bir şey yok burada. Aras biraz zor bir gece geçirdi. Birkaç kere uyandı. Huzursuz bir uykusu vardı bugün. Yapacak bir şey yok. Gün günü tutmaz. Her zaman aynı olmuyor. Bu kısımda bunlarla babasıyla dün arabaları temizlediler. Arabaların üzerini temizlediler. Bu kısımda çok dağınıklık yok. Sadece yerde yatıyor Aras bazen. Bazen de yukarıda. Dün mesela yarı yerde yarı yukarıda yattı. O yüzden bu yorganı çok kıpırdatmak istemiyorum yerinden. Gün içinde ara ara yatıyor çünkü. Ve en son olarak da burası var. Burayı da topladıktan sonra başka işim kalmıyor.
Artık işlere girişebiliriz. Normalde bizim bir tatil planımız zaten vardı. Arkadaşlarımızla villa kiraladık bu sene. Oraya gidecektik. Ancak öncesinde görümceme gitmeye karar verdik. Ona gittiğimiz vakitten şey yaparak da eşim istersen villadan sonra gidelim dedi. Ama oradan sonra da gittiğimizde bayağı bir serinlemiş olacak o taraflar. O yüzden çok uzun süre kalabileceğimizi ya da tatil yapabileceğimizi düşünmüyorum. Ben de o yüzden dedim ki villa öncesi gidelim. Öyle bir plan yaptık. İstersen erteleyelim demesi o yüzden yani ama ben 2-3 güne toparlarım diye düşünüyorum. Hastayım. Çok başım ağrıyor. Sinüslerim tıkalı. Sadece öyle bir problemim var. Boğaz ağrım çok şükür yavaşladı, azaldı. Ama sinüslerim tıkalı. Gerçekten burnum efsane derecede sızlıyor. Sızım sızım şuralarım sızlıyor yani dolu. Yapacak bir şey yok. Böyle işte yani. Artık hastalık da olsa bir şekilde atlatacağız. Aras'a bulaşmasını istemiyorum. Aras çok şükür iyileşti ama onun tekrar hasta olması gerçekten hem onun açısından hem bizim açımızdan kötü olur. Zaten bu tatile çok ihtiyacımız var aile olarak. Hem eşimin bütün senenin yorgunluğunu atmasını istiyorum. Hem Aras'la benim denize girmek için gerçekten büyük hevesimiz var şu an. Heyecanlıyım. Yani her sene olduğu gibi bu tatili de yine iple çekiyorum. Çok az kaldı. O yüzden dedim ki artık bunu da <laughs> söyleyeyim burada.
Tam hazırlanmak için gidiyordum ki eşim aradı. Bugün Aras'ı okuldan ben alayım diye. Saatlerimiz 5'i 10 geçiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Hazırlanmadan aradığı için çok iyi oldu. Ben de birkaç gündür çamaşırları yıkamamıştım. Makinenin içinde duruyorlar. 2 posta falan çıkar tahminimce. Dedim ki hemen bir postasını yıkayayım. Bir postasını da yarın yıkarım. Ondan sonra da duşa gireceğim. Normalde eğer öğlen çamaşır yıkayacaksam ilk önce açık renkleri yıkıyorum. Ondan sonra koyu renkleri. Çünkü o güneşin en tepede olduğu vakitlerde siyahları astığımda renkleri falan solsun istemiyorum. O yüzden. Ama şimdi saat 5 olduğu için dedim ki bunları güzelce akşamüstü atayım, daha iyi olur. Yarına kadar kurumuş olurlar. Yarın da öğlen bunları toplarım. Yerine de bunları asarım. Bunlar çok fazla değil zaten ama siyahlar bayağı çokmuş. Bütün evim tertemiz oldu çok şükür. Her yeri toparladım. Çamaşırlarım da şimdi çıkmak üzere. Ama Aras'cığım hemen geliyormuş. Eşim hemen bırakıp kapıdan gideceğim dedi. O yüzden kapının önüne çıkacağım onu karşılamaya. Bu masa kalmış ortalıkta. Bunu da şöyle kıyıya çekeyim. Tamamdır. Burası da iyi oldu. Bir tek Aras'ın odası kaldı. Ama dediğim gibi buraya dellemek istemiyorum. Bir çamaşırları var. Onları da birazdan ayarlarım. Şöyle yatak odamda. Ben şimdi Aras'ı karşılamaya gideyim bakalım. Bugün okulda ne yapmışlar? Aktivitelerine bir bakalım. Burası da yine derli toplu. Hadi bakalım şimdi Aras'ın yanına gidiyoruz. Giderken de çöpümü atayım. Aras'cığım gelmeden çöp işini de halledelim. Aras'cığım geldi. Babası hemen bıraktı Aras'ı. Oo Aras, yine mi terlik giymedin okulda? Çorapların çok batmış. Çıkar çoraplarını. Çıkar anneciğim, onları da yıkayalım.
Evet. Anne mama yapmış. Sen ne yedin? Baba sana ne aldı bakayım? Ne aldı? Çatata aldı. Bakayım dudağını bakayım. Aras'ın saçlarını beğendiniz mi? Tıraş oldu dün. Eşimin hafta tatiliydi. Sorduk Aras'a. Saçlarını kestirelim mi dedik. O da evet dedi. Öyle olunca hemen hazır ikna etmişken saçlarını kestirmeye gittik. Bakayım dudağının kenarında kalmış. Pis olmuş anneciğim. Çikolata kaldı. Anne sana mamalar yapmıştı ama. Susadın mı? İç bakalım. Soğuk su koy diyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Sen bir daha hasta olmak istiyorsun sanırım Aras. İstiyor musun? O zaman az koyalım. Çok koymayalım. Çok olmadı anneciğim. Sen yavaş iç, tamam mı? Az koydum. Ilıştırmadan kesinlikle içmiyor suyu. Ay. Güzel mi? Ne yemekler yaptım sana bugün ben? Çorba yaptım. İçmeyeceksin, tamam. Pilav yaptım. Bir de patates yaptım. Hangisini yersin? Ne yersin? Pilav mı? Mavi kalem Aras, bu mavi kalem senin değil. Aras çok ağladı. Mavi kalem diye. Onun da keçeli kalemlerini oraya göndermiştik. Ama bu mavi kalem senin değil. Yarın onu geri götürelim. Ben de dedim ki eşime alırken, hocaya söyle Aras'ın kalemlerinden bir tane maviyi versin. Ağlıyor dedim. Ama bu kalemi koymuşlar yanına, anlamadım. Ya mesaj atayım. Evet. Diğer mavi orada. Ne yaptın bugün okulda? Ne yaptın okulda? Oo, mavi ama senin değil o mavi. Kimin o? Başka arkadaşının. Sanırım yanlış verdi öğretmen. Evet. Güneş var dışarıda ama hava serin. Ben de çok dışarıda durmadım. Hemen Aras'ı aldım girdim çünkü yeni yıkandım. Daha kötü hasta olmak istemiyorum.
Anne baba aldı.
Baba aldı. Tamam anneciğim, yanlış almış baba. Tamam. Bay bay yap bakalım bir tane. Yapmayacağım mı? Ama seni çok seviyorlar biliyor musun? Aras nerede diyorlar. Herkes seni çok seviyor. Evet.
Hayır.
Bakabilir miyim saçlarına nasıl olmuş? Saçlarına bakacağım, saçlarına, saçlarına.
İyi oldu. Tatil öncesi tıraş da iyi oldu Aras için. Oralarda terleyip bunalmaz en azından. Şimdi beraber çamaşırları asalım mı? O zaman ben asayım. Sen yanında dur, tamam mı? Tamam.
İade ettiğim elbiselerim geldi. Şimdi hemen burada açacağım. Sonra da deneyeceğim. Artık inşallah iade etmem gerekmez. Ondan sonra da inşallah yıkarım. Aslında önceden gelmiş olsaydı daha önce yıkardım ama yapacak bir şey yok. Evet anneciğim, süt evde kaldı. Şimdi evet, muz aldım anneciğim sana.
Anne.
Bu sefer olacak inşallah. Bu 36.
Anne sen de aldı. Anne sen de aldı.
Bu siyah da. Efendim anneciğim.
Anne sen de aldı. Anne sen de aldı.
Bu da 34. Bu sefer 34 aldım. İnşallah tam olur. Hadi bakalım. Şimdi bunları deniyorum hemen. Evet. Bu oldu bu sefer. Hoşuma gitti. Yani diğer alacağım kolları çok bol olmuştu. Bu tam oturdu üstüme. O yüzden sevdim. İade yok bu sefer. Şimdi diğerini deneyeyim. Diğer elbise de bu. Bu da tam oldu valla. Yani iyi ki iade etmişim. Ben düşünüyordum etmesem mi ki acaba diye. Sonra ablamla konuştuk. Ben iade ettikten sonra konuştuk tabii. Trendyol'un dedi kalıpları genelde bir beden büyük oluyor. Normal bedeninden bir beden küçük al dedi. Ben öyle alıyorum dedi. Bu da böyle. Ay benim oğlum, o da kameralara çıkmak istiyormuş. Kim var orada? Anne sana salatalık almış. Güzel mi? Bay bay yap. <laughs> Yani bu da güzel oldu. Şimdi bunları artık yıkayabilirim. Hemen aslında bir 15 dakikaya atarım. Askıya asarsam daha hızlı kurur. Böyle geri geri gel. Böyle dur. Tamam mı? Ben şimdi maske taktım. Eşim ne olur ne olmaz sen yine de tak maskeni dedi. Çocuğa da bulaşmasın. Kopmadı anneciğim. Yani hapşırırım öksürürüm diyerekten maske takmak istedim. Aras'cığım da benden görünce o da takmak istedi değil mi? Takabilir misin sen?
Oturdu.
Hayır. Şu sayıları alın, terlileri. Oo. Şimdi araba oynuyoruz değil mi Aras'cığım? Hadi arabalarını göster. Bırak bunu ya. Tam takamıyorsun işte. Hadi araba oynayalım. Hadi arabalarını getir. Nerede arabaların? Aa, park etmişsin. Hadi getir bakalım başka arabanı.
Anne yapıp gitti. Anne yapıp gitti.
Düt düt. Koluna ne oldu senin? Koluna ne oldu buraya? Nerede acıdı o? Okulda mı? Nereye çarptı? Nerede oldu anneciğim? Okulda. Düştün. Tamam, olabilir. Dikkatli ol, tamam mı bir dahaki sefere?
Araba şuştu. Araba adına. Araba açıldı.
Atladın. Düştün, tamam. Dikkat et, tamam mı bir daha?
Hadi
Dikkat et, bir daha yapma öyle.
Anne bir tatlı. Anne bir tatlı.
Evet.
Araba tuttu.
Düşersin, dikkat et.
Araba tuttu.
Evet.
Araba tuttu.
Evet, Aras'cığım bana yardım ediyor değil mi Aras? Karıştırıyordu bakalım. Babası işten geldi Aras'ın. Değil mi Aras? Karıştır, karıştır, karıştır.
Ah.
Karıştır. İçine daha tuz koyacağız onun, tamam mı?
Anne şatu dida.
Ha?
Dida tu.
Yoğurt koyamam bir daha. Yeter o yoğurt bize.
Anne şatu.
Su koyayım. Süt. Su koyamam. Tuz koyayım. Tamam, tuz anladım. Ben su anladım, özür dilerim.
Aras.
Anne baba.
Sana pasta aldım.
Aras.
Sana pasta aldım. Hadi 1, 2, 3 üfle. Hadi üflemeyeceksin. Ha, alkış Aras'a.
Alkış yap bakalım kendine.
Alkış yapmadın ama.
Baba.
Bak dökülüyor işte.
Çikolatalı.
Hı. Hadi bir daha yakalım mı?
Babası Aras yarın 3,5 yaşına giriyor.
Üfleyecek misin? Aras çünkü annesini hiç üzmemiş. Hadi.